Merhaba arkadaşlar. Bugün kütüphaneye gittim. Oradaki atölyelerden hem robot yapma atölyesine girdim fırçadan. Ve yaptım. Bakın ne yazıyor. Fırça robot kiti. Ben de adını Farecan koydum. O yüzden mavi ile böyle bir şey yaptım. Şey yazdım. Ve mavi tükenmez kalemle robot fırça Farecan kiti yazdım. Farecan adı. Görmeye hazır mısınız? Down. Fare. Bak. Bakın. Çok güzel değil mi? Fare. Farecan ve içinde bir adet pil bulunmakta. Takıyorum. Bakalım artı burada. O zaman şuradan böyle takacağız. Arkadaşlar yapımı çok kolay. Şunu şuradaki sarı yerlerden geçiriyoruz. Çıkmıyor hiç. Çalıştı. Aa, orada gitmiyormuş. Şuradan yapacağım. Aa, çalıştı. Gerçekten çalışıyor. Arkadaşlar bu robotun ne işe yaradığını size söyleyeyim mi? Size eğlendirebiliyor. Pili biterse değiştirin ve bu etraf, etrafta annelerimiz, babalarımız toz almakta zor, zorlanıyorsa ha, bu robot sizin imdadınıza yetişir. Parçaları kutuda veriyorlar. Yani kılavuz da yok. Yok. Yani atölyede atölyede öğretmen bize nasıl yapacağımızı söyledi. Biz ben de yaptım, benimki böyle. Nasıl? Toz almaktan yoruluyorsanız bu makine tozları alır. Bakalım. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Güzel. Bakalım ne kadar toz alacak, alabilir. Ana dönmüyor. He. Bakın toz aldı. Toz aldı bir tane. Bay bay. Adım Farecan.